Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi bu sezon üç bin dört yüz yirmi iki sıralamada iki bin üç yüz doksan sekiz kupada bitirdik. Bu sezonun birincisi yine Muhabbet Light. Sesim biraz kötü. Ee, hastayım o yüzden. Avcı evrimi hakkında yani diyeceklerim sınırlı. Tazı bitecek gibi duruyor. Çok iyi oynayanlar oynar sadece. Ben o avcı evrimiyle oynamam. Oduncu evrimini de çok sevmediydim zaten. Ama güçlü bir evrimdi. Avcı evrimi için güçlü diyemem ama savunma konusunda savunmayı taşıyabilir. Onun dışında avcı meta'ya gireceği için yıldırım çok olacaktır. Yıldırım bizi etkiliyor mu? Benim ben Logbait destesi kullanmaya devam edeceğim. Topçu Kule Birliği ile beraber düşeşe de geçebilirim şu an, bilmiyorum. Dediğim gibi yıldırım bizi etkilemiyor. Ama velhasıl kelam <clears throat> ee, şey meta olacak yani. Avcı meta olduktan sonra yıldırım bayağı bir sıkıntıya sokacak. Topu var mıdır bunun? Vardır. Köstebek işte Valkyrie olmayınca da köstebeği böyle savunamıyorsunuz. Ama bir dahakine duvar yıkıcıları atabiliriz. Goblin çetesi basalım. Goblin Stein okey. Dart Goblin'in arkadan çıktım. Babasının iksir tarlası var gibi duruyor rakibin. Ayağını yorgana göre uzattıracağım ben onu, merak etmeyin. Fıçıyı bir arkaya doğru atalım. Bunu duvar yıkıcıları atalım. Top basacak. Valk şeyi kaçırabilir diyecek mi? Tamam, boş bir adam değilmiş. Okey. Anlaşıldı.
Yay. Bullseye.
Tomruğu elden çıkartmadı. Tomruğu Goblin çetesini basalım. Evet. Goblin Stein basacaktır. Onu yetiştiremezse diye bir şöyle bir hızlı refleks verir mi bakalım. Şimdi basacaktır. Vallahi yaramaza bak ya, ne iş yapıyor. Güzel yakaladık, güzel yakaladık. Şimdi köstebek basmak isteyebilir ya da Goblin Stein. Ben şöyle bir duvar yıkıcılar basıp sonra da iskeletler için prenses basıyorum. Atmamayı tercih etti. Ölmeden prenses. Ya böyle bir şey olamaz gerçekten. Zehir gelir mi? Gelmez mi hiç? Aa, ana kule açıldı. Vay be.
Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Topu da yeni çıktı ya. Ateş ruhu okey. Hadi evet, ikisi birden çok güzel. Tamam, evrim iskeletler de çalışmayacak. Zehir basmak isteyebilir. Ben yine de bir goblin çetesi atayım. Sağ tarafa vursan. Oyun bizde ya. Rampa da çıktı, oyun bizde. Ee, dediğim gibi adam avcıya tazı atıyor. <laughs> Konu nereden nereye bağlıyor. Avcıya tazı atıyor. Pekka gidiyor vuruyor. Öldürüyor falan. Kıvılcım tekliyor. Hani saçma bir metaya doğru gidiyoruz. Bir de yeni etkinlikler gelecek böyle Clash Royale'de e, evrimin olmadığı. Evrim yok, şampiyon yok. Klasik kartlar. Yani benim destemde olmayan bir kart yok. Benim destem var ama sadece evrimler olmayacak. Ha, kule birlikleri olmayacak bir de. Yani güzel bir meta bizi bekliyor gibi duruyor. Ana kuleyi açar mısın güzelim? Alev topu mu? Vallahi babanın da iksir tarlası var herhalde. Vurur. Tamam, güzel. Ha, bravo diyor bir de. Aptal ya, bravo diyor. Huzurunu yanlış attım ya. Bana bakıyor onu sileyim. Kraliyet devcileri çoğalabilir. Benim destem kraliyet devini tutmakta bir nevi iyi. Yani hayaletli versiyonu bizi çok zorluyor. Hayaletli versiyon olmayınca bir de keşiş. Keşiş abi. Keşiş bizi bitiriyor ya. Vallahi keşiş bizi bitiriyor. Bir de kanalımız bin aboneye geçeli çok oldu tabii. Güzel ilerliyor ya. Bence kötü değil. Ben memnunum gidişattan. İzlenme sürelerimiz iyi, izlenmelerimiz iyi. Abone sayımız iyi. Bizi arayan, yokluğumuzu hisseden kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız var. Hani merak ediyorlar. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Yani bu ilgi alakadan dolayı ben mutluyum şahsen. Fişekçi. Ana kuleyi açarız. İzin verirse tabii. Prenses bir vuruş daha yapsaydı. Çok mu önden attım ya? Buradan atmam gerekiyordu. Aynen.
Allahu Ekber. Ana. Çete fişekçi. Ulan ölme lan. Prenses bizi kurtarır. Ama bir tık daha sağa doğru atmalıydık. Ölme. Oo, iyi. Şövalye gelecek. Onu koruyamayız, kalsın. Dark Goblin atalım. Binici gibi duruyor ama bakalım. Köstebek de çıkartabilir son dakika. Şövalye son saniye vurmuyordu ya. Tomruk gelecek ama gelmemeyi tercih etti. Prenses mi? Çete? Tesla? Fişekçi? Okey. Ona bir şey atmaya gerek yok Özcan ya. Aa varmış. Dur dur. Hayır be. Adama bak lan. Şaşırttı beni valla. Bizim de kötü oynayışımız var tabi. Onun da etkisi var. Şimdi adamı bir e, şaşırtayım. Tesla'yı ikinciyi atmadı. Evrimli Tesla'sı varsa diye konuşuyorum. Şövalye ile mini Pekka basmak isteyebilir. bir, iki, üç, dört. Güzel. Bu da güzel. Oğlum. Güzel. Güzel. Tesla havaya kalksın diyecektim. Oo, prenses öldü. Bu tarafa doğru gidelim. Tesla'yı yıkalım. Sağ tarafa da alalım. Solu da alalım. Prenses var orada. Sağ taraf gitti. Abi ey. Nereye bakıyorsun? Yavrucak. Bir dakika. Ha. Abi Topçu Kule Birliği var ya, inanılmaz. Saniye başı hasarına baktığınızda ağır kalıyor ama saniye başı hasarına baktığınızda gerçekten yıkıp geçiyor. Öyle bir e, hasarı var. Azımsanacak bir şey değil. Tomruk atma lütfen. üç taç uzatma hadi. Abi Dart zirve ya. Dart gerçekten zirve. Destemin olduğunu düşünüyorum ben. Destem okey bence. Valkür bir tık ağır kalıyordu. Ağırdan ziyade hani güzel iş yapıyordu ama bilmiyorum, ben çok haz edemedim. Bir de düşeş. Düşeş tanklara karşı bizi bayağı yarı yolda bırakıyordu. Hani terk edilmiş bir viraneyim hesabı. Topu şu iskelet fıçısı için top koyma konusunda bayağı bir zayıfım. Onu bir birkaç video izlemek lazım. Oğlum ne yaptın lan? Durduk yere hasar aldık. Ay. Aman be. Muhafızlar destesi mi bu? Yo.
Abi bıraktım ama çok geç kaldık ya. Gerçekten çok geç kaldık. Okları yeni çıktı diye iki kart attı. Muhafızları arkaya atsaydık keşke. Düşünemedim. Ay. Ana kule açık olsaydı iyiydi işte. Oklar gelmese bari. Geldi mi? Neyse, hasar olarak o kadar kötü durumda değiliz. Ee, şimdi okları çıktığı için ne atabilir ki buna? Dart mı? Tamam güzel. Dart öldürecek. Hey Dart öldür. Dur dur dur. Ah be, öne geçseydi çok iyiydi. Neyse neyse, alır o kuleyi. Güzel güzel. Normalde muhafızlar destesi bize anti. Evrimli Valkür kurtarıyor ama evrim, evrimli Valkür'ümüz yok. Bir de düşeş var yani kulede adamın. Bıçaklarını bitireceğiz de. Duvar güzler zaten vuramıyor düşeş var diye. İskelet fıçısı bekledim. Arkadan attı. Top dikelim biz. Sağ tarafa bir oradan bizim dartımıza vurur dedim de. Olan. Durduk yere hasar aldık ya. Saçma sapan bir hasar aldık. elli saniye boyunca tek yapmam gereken savunma. O yüzden adam akıllı bir savunma kuruyoruz önce. Kötü oldu. Şövalyeyi vurayım derken hepsini birden temizleyecek. İyi, kafesi çıkartması iyi. Bir daha oklar geliyor dememe kalmadı. Geldi zaten. Duvar yıkıcılarla şeye dikkat etmek lazım. <coughs> Bundan bahsediyorum. Aa, dartım ölmemeliydi. Aman be, dartım ölmemeliydi. <coughs> Bunu da yanlış yaptık. İyi, güzel. Aman. Sinirleniyorum ama bak. Kızmaya başladım şimdiden. Oğlum nereye vurdun lan? Sağ tarafa bak. Özcan. Özcan gitti maç Özcan. Ya. Ya saçma sapan kaybettin ya. Saçma sapan kaybettin ya. Yağmur mu yağıyor lan? Ne olduk şimdi? bir, bir, iki, üç, dört. <coughs> Bir maç daha.
Logbait destesini maxlamanızı öneririm. Bol şans. Hani birkaç püf noktası var ya. Onun dışında hiçbir zorluğu yok. Oynaması zor ama bir, bir o kadar da eğlenceli bir e, deste.
Let's Bullseye.
Ben tavsiye ederim açıkçası dostlar. Onun şöyle gelebilir dememe kalmadı. Adam bayağı tez canlı çıktı ya. Sen agresif oynamaya devam et kanka. Tomruk almış yalnız. Ha. Anladım hocam. Anladım hocam, anladım. Anladım hocam. Çete gelecek şimdi.
Yay.
Yakalanmışız gibi dursa da çevirebileceğimize inanıyorum. Topçu Kule Birliği sıkıntı ama bir şekilde halledeceğiz. Duvar yıkıcılar gelir mi? Abi bir dur la. Bir dur la.
You're so
Tomruğu da var. Neyi çıkarmış? Buz ruhu yok herhalde destede. Köprüden prenses geliyor mu peki? Daha değil sanırım. Abi sen Allah Allah. Tomruk gelecek de arkadan fake attım ona. Hepsi birden kuleye vuracak, çok güzel. Allah Allah, bravo bu. Nasıl oldu ya? Prenses gelecek. Top.
You're so dull. Yay.
Ölün lan.
Gotcha.
Ya uf. Çete gelecek de. Ya dart. Hey! Arkadaşım nasıl vuruyor oradan kuleye? Ben şövalye erken attım.
Let's go.
Ya saçma sapan şeyler yapıyorlar ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ha, o nasıl öldü? Ey maşallah, ey maşallah.
Just sharpening my knife. Let's go.
Valkür gelecek.
yetmiş bir canla kaybetti adam. <laughs> Komik. Prenses Kule Birliği. Hmm. Oklar. Okey, okey. Duvar yıkıcılar. Büyücü. Dart şovunu yap. Mega şövalye gelecek hissettim. Dev goblin mi? Ne dev goblin lan, dev iskelet. Tamam güzel. Balıkçı mı?
Bullseye.
Allah Allah. Geç kaldım ya. Korumakta geç kaldın Özcan. Neyse sağda büyücü solu gördü, güzel oldu. Prenses. Prenses çıkartmam biraz kötü oldu ama. Bir vuruş daha yaparsa topçu tekler. Aynen. Sonunda sıfır canının bir tık üstünde kaldıydı, fark ettiniz mi? Güzel. Dart'ı bir tık daha sağa atacaktım. Onu yanlış attım. Hızlı konumlandırayım derken. Bu tarafa doğru atacaktım normalde. Neyse biraz sakin oynayalım bakalım. Evrimin Dart Goblin'imiz de elimizden çıktığına göre. Yani öyle çok büyük ağam şahım bir tankını da görmedik ama.
Let's go.
Büyücü, balıkçı. Okey. Şövalye. Madencisi var. Balon varmış. Oklara var. Oklara dikkat etmek lazım. Aa, tamam. Şimdi tamam, şövalyeyi de itiyorlar. Çok güzel. Hayır be. Hayır be. Tamam, soldu <laughs> görmedi diyecektim, görmüş. Bak ya. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip. Sol taraf aldık bu arada. Ben biliyorum abi bu işi ya.
Vurur mu kuleyi? Aa. Aa, dibinde kaldıydı. Dibinde kaldı. Sezon başı güzel maçlar ya. Bir maç daha atalım o zaman, bir video olsun böyle dizi tadında. Komik. Komiklikten kastım benim eğlendiğim bir video olsun. Logbait bir sanattır. Mikrofonumuz açık mı açıkmış? Oduncu. Oduncu evrimi mi kullanıyorsun? Oduncu için bir yanlış attım ya. Bir tık daha, bir kare daha aşağı atacaktım. İşte ufak hatalar böyle. Kasırga ne alaka onu anlamadım. Al sana bakayım bomba. Şövalye yürüyeceğim bugün. Şövalyeye bak la. Dur şunu yürüteyim biraz. İnşallah izin verir bu. Aha dur, dart da yürüyor. Lan çakal. Bir tane vurur. Güncelleme değişiklikleri de gelmedi. Güncelleme değişikliklerinde oduncu öfkesinden çıktığında, evrimli oduncu için konuşuyorum. Öfkesinin dairesinden çıktığında normalde iki saniye hayatta kalıyordu ya. Şimdi o bir saniyeye düşürülecek. Prensesin ilk vuruşu hızlandırılacak. Ondan sonrakiler yavaşlatılacak. Öyle öyle bir birkaç değişiklik var. Kendi kafalarına göre de bir, şey, bir şeyler yapabilirler. Haydi bakalım. Arkaya atmasaydım iyiydi. Vallahi ölmez. Tamam, güzel güzel. Kasırga. Kasırganın kötülüğüne bak. Böyle bir şey olamaz. Ay bir an var ya, yanlış yaptım sandım. Yeter. Ne tarafa gidiyorsun ya? Topu şu ortaya buraya atsaydın da hem madenci hem dartı öldürseydi Özcancım. Ah Özcancım ah. Sol tarafa prenses atarım. Sağa bir şey atacaktım mecburen. İskeletler gerçi şey öldürür. Ne atacak? Oduncu atacak. Isırgı. O da bir çözüm. Bir vuruş daha hakkıydı ama. Duvar yıkıcılarımızı bölelim. O zamana kadar top yıkılır. Bir de çetemizi bölelim. Bir de goblin fıçısı atalım bu tarafa. Yiyip. Evrim iskeletler mi kaldırıyor babuş? Valla. Evrimli oduncu birazcık hasar verecek ama. Atak yap. Atak yap güzelim. Bak evrimli oduncuya bak la. Evrimli oduncu demişim. Evrimli iskeletlere bak. Bizdeyken çalışmaz. Aman be. Bir kule daha alacaktık alt tarafı. Sağ tarafa gelebilir bu arada.
sıfır seksen dokuz yanına ya. Ana! Ne yapıyorsun lan deli? İskeletler var ya. İskeletler olmasaydı prenses direkt kuleye vuruyordu bu arada. Ortadan prenses olayını da ben Hipno'dan gördüm. Abi çok güzel maç ya. Yani çok güzel. Oynadıkça yeniyorsun ya. Kolay ya başlar. Hiç zorlanmıyorsun arkadaşım ya. Bir maç daha atardım da utanmasam neyse. Şimdiden teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.